Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mıknatıs çok çekici deneyini yapacağız. Deneyimizi öncelikle renkli çubuğumuzun iki tarafına mıknatıslarımızı koyarak başlıyoruz. Mermer, çakıl taşı ve demir tozunu kabımıza dökerek başlayalım. Demir tozunun ve çakıl taşının tamamını dökmeyelim. Şimdi karışım haline getiriyoruz bunları. Kabımızdaki demir tozumuzu mıknatısla çekerek deney gözlemimizi yapmış oluyoruz. Pipetimizin hareketli olan tarafına ipimizi bağlıyoruz. Evet, deney tüpümüze karışımlarımızı koyup mıknatıs yardımıyla demir tozlarımızın hareket ettiğini gözlemleyelim. Sizler de mıknatıslar yardımıyla başka deneyler yapabilirsiniz. Deneyimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.